Sevgili puro sever dostlarım, herkese merhaba. Bugün çok mutluyum, çok keyifli bir gün. Kendi tasarladığım, tamamen el işçiliğiyle üretilmiş muhteşem bir travel case, puro taşıma çantamı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir puro severin en çok ihtiyaç duyduğu, her aparatını, her aksesuarını yanına taşımak istediği çok özel bir çanta tasarladım. Tasarım tamamen bana ait. Öncelikle size çantamın iç kısmını göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Fermuarlı bölümünü açtığımızda çantamızın içerisinde özel bölmeleri görüyorsunuz. Bu özel bölmelerde puro yakımı, kesimi ve ihtiyacınız olan tüm aparatları muhafaza edebiliyorsunuz. Çakmağımızdan başlayalım. Çok keyifli bir çakmak bölümümüz var dostlarım. Yine ben bir keyifli bir cutter'ı sizlere gösteriyorum. Onun için de özel bir bölüm yaptım. Burada prolarımızın tazeliğini kontrol ettiğimiz Cigar Medic cihazımız var. Nem ölçer. Ve promuzun küçük bir tutucusu, stantı mevcut. Ayrıca prolarımızda ihtiyaç halinde puro iğnesini de kullandığımızda onun içinde bir iğne bölümü yaptırdım. En önemli sıkıntımız yeterince pro'yu yanımızda taşıyamamız olduğunu düşünüyordum. Bununla ilgili de proları muhafaza edilen bölümünü biraz geniş yaptırdım sevgili dostlarım. Torpedo, piramit tarzı prolardan ve Robusto ya da Corona size prolardan toplamda 12 adet proyu çok rahat bir şekilde muhafaza ediyoruz sevgili dostlarım. Toplam 12 adet pro sığıyor ve gerçekten çok keyifli bir muhafaza bölümü yaptırdım. Tamamen deri ve el işçiliğiyle üretildi çantam. Ayrıca telefonumuz için yine özel bir bölümü mevcut. Telefonumuzu bu bölümde muhafaza edebiliyoruz. Ve tabii ki kartvizitlik ve kimliklerinizi de koyabileceğiniz, yani tüm ihtiyaçlarınızı tek çantada çok keyifli bir şekilde muhafaza edeceğiniz bir tasarım olduğunu düşünüyorum dostlarım. Burada da bir tutma bölümü yaptırdım. Gerçekten çok keyifli, çok hafif, muhteşem bir el işçiliğiyle ve kaliteli bir ürünle imal ettirdim. Yakında bir iki tasarımı daha sizlerle paylaşacağım sevgili dostlarım ve bu tasarımlarımı internet ortamında puro severler satın alabilecekler. Bu özel tasarımlar için sizlere Instagram hesabım üzerinden sürekli yeni postlarla bilgilendirmeler göndereceğim. Şimdiden ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Keyfiniz daim, dumanınız bol olsun dostlarım. Sağlıkla kalın.